Zohran Mamdani'nin kazanması tabii çok Amerika dışında aslında birçok yerde, ülkede <laughs> sevinçle karşılandı. Bu da tabii çok ilginç bir durum. Amerika'nın özellikle Trump'ın yaratmış olduğu siyasal ortamın, atmosferin Mamdani eliyle belki de bir parça böyle delinecek oluşu, onun yarattığı sisin dağılacak oluşundan ne bileyim beklenti içinde olan Amerika dışı kesimler de var biliyorsun. Yani bunların arasında Türkiye'de var ve Türkiye'de de birçok insan Zohran Mamdani seçimi kazandı diye bir deyim yerindeyse sevindirik oldu. Şimdi tabii bu anlaşılmaz bir duygu değil elbette. Dünyanın herhangi bir yerinde ölçüleri bizimkinden farklı da olsa kendini sol, sosyalist diye tanımlayan birisi mevcut düzende birilerini rahatsız ediyorsa bunun bir değeri vardır kuşkusuz. Bir kere yani öncelikle böyle bakıyorum. Ama tabii Amerika herhangi bir ülke değil, büyük emperyal bir güç. Dolayısıyla oraya bütün günahlardan arındırılmış bir peygamber bile koymuş olsan dış politikası askerleştirilmiş bir ülke. Dolayısıyla bizi ilgilendiren Amerika dışındaki öteki kıtaları, dünyayı, <laughs> öbür dünya değil tabii, öteki coğrafyayı ilgilendiren Amerika'nın bu askerleşmiş dış politikasıdır. Şimdi gelen kişi iç politikada çok farklı olabilir. İç politikada solcu, sosyalist olabilir. İşte Clinton, Obama öylelerdi ve gerçekten de iç politikada emekçilerin yararına sayılabilecek kimi şeyler yaptıkları söyleniyor. Yani işte en yakın örnek olarak Obama'nın adını taşıyan Obamacare bütün o yoksulları kapsayan bir sağlık sigortasıydı biliyorsun. Trump iktidara gelir gelmez ilk döneminde o sigortayı kaldırdı yürürlükten. Demek ki bu tür dokunuşlar, sosyal refaha yönelik dokunuşlar, yoksulları kapsayan icraatlara yönelik adımlar değerli adımlar o halde. Ama bize dediğim gibi ilgilen tarafı Obama nasıl dış politikada hep geleneksel olan Amerika politikasını sürdürdüyse, Clinton aynı şeyi yaptıysa, yani Cumhuriyetçi olmak ile Demokrat Partili olmak arasında bir fark yok Amerikan dış politikasını yürütürken. Bizi ilgilendirmesi gereken tarafın bu olduğu kanısındayım. Şimdi diyelim ki öyle konuşuluyor çünkü Zohran Mamdani geleceğin başkan adayı Demokratik Sosyalistlerden, Demokrat Parti içinde bir kesim bu biliyorsun. Güzel olsun elbette. Bernie Sanders'e düşmanlık gütmüyorum mesela ben. Aslında bizim ölçülerimizden baktığımızda Bernie Sanders tipik bir sosyal demokrat, yani İsveç, İsviçre sosyal demokratı gibi birisi. Ama Amerika'da ona bile komünist deniyor biliyorsun. Şimdi onun gibi birisi başkan olsa ya da daha genç birisi olarak Mamdani başkan olsa dış politikada ne yapacak? İşte Gazze'deki durumu düzeltecek mi? Hayır. Yani Amerikan sermayesinin, silah lobisinin dediği ne varsa onu yapacak.
Bunlar bizim izleyicilerimizin bildiği şeyler kuşkusuz. Ama şu duyulmak, söylenmek isteniyorsa, duyulması isteniyorsa şu söylenebilir. Yani bir rahatsızlık duymadım tabii ki. Havalara uçmuş değilim ama New York gibi Amerikan sermayesinin yoğunlaştığı bir yerde kendisini sosyalist olarak tanımlayan birisinin seçim kazanması önemlidir. Yani kimi egemenleri, artık öyle ölçülerim var benim de, kimi egemenleri ne kadar rahatsız ediyor oluşuna bakıyorum ve bir rahatsızlık yaratmışsa bundan mutluluk duyuyorum. Yani Trump rahatsız olmuşsa ben bundan keyif alıyorum. Bu böyle. İkinci ve önemli olan tarafı şu, yani icra konusunda kararlı görünüyor Mamdani. Çünkü diyor ki New York polisine yapılan yardımları, onun için ayrılan ödeneklerin büyük bir kesimini keseceğim diyor mesela. Bu radikal bir vaat. Yapar yapmaz göreceğiz. Tabii evsizler projesi var. Ondan sonra cezaevlerinin kaldırılması diyor. Bak ıslah mı ıslah demiyor. Yani cezaevlerinin doğrudan doğruya kaldırılması. Bu çok uçuk. Keşke öyle olsa ama bu çok uçuk bir tabii vaat. Nasıl yerine getirilebilir bilmiyoruz. Tabii bütün bunların önüne egemenlerin çıkaracağı bir engel herhalde olacaktır. Yani polis o sermaye düzeninin savunucusu malum. Onun kesintilerinin, ödeneklerinin kesintiye uğramış olmasından sermayenin memnun olması da herhalde beklenemez. Ayrıca polislerin de orada her emekçi gibi sendikaları var. O sendikaların tutumunun ne olacağını bilmiyoruz. Böyle bir kesinti olursa sendikalar ne yapar? Yani kolay olmayan bir süreç başlamış oldu belki de Mamdani için ama bunlar çok radikal görüşler. Tabii ki kürtajı destekliyor. Kadın bedeni konusunda artık erkekler konuşmasınlar. Bu kadınların tabii ki değil mi vereceği bir karar. Bunun altını çiziyor. Yani modernist sayılacak, ilerici adımlar gibi işte değerlendirilebilecek ne tür adımlar varsa onu atan, onu savunan birisi. Şimdi Amerika gibi çok ciddi muhafazakarlığın olduğu ve sahiden muhafazakar bir toplumdur biliyorsun. Bir ülkede bunları söylemek büyük cesaret ister ve bunları söyleyerek oy toplamak ve bunları söyleyerek başkanlığı kazanacak kadar oy toplamak yabana atılacak bir başarı değil. Böyle bakmak lazım. Ne bizim adımıza ortada büyük bir sevinç var, bizim adımıza. Ne de bizim adımıza tutacağımız matem var. Yok öyle bir şey. Değerlendirilsin. Tamam bu hoşluktur, iyi olmuş deriz. Sonuçta oradaki icrayı belirleyen büyük sermayenin gücü olacaktır. New York sermayesinin gücü olacaktır. Ne kadar direnebilir, ne kadar itiraz edebilir göreceğiz. İki tane çok önemli biliyorsunuz sosyalist kadın, Amerikan ölçülerinde sosyalist kadın milletvekili senatörler vardı. İşte Ocasio-Cortez, Ondan sonra öbürünün İlhan Ömer. Bunlar çok radikal, gerçekten Amerikan toplumunda adımlarla ses getiren, kimi çevreleri de cidden ürküten emekçi yanlısı insanlardı. Ama yaptıklarının çapı belli. Çünkü orası Amerika. Orada olsaydık belki sen de ben de Mamdani'ye oy verirdik belki. Çünkü öyle görülüyor. Bir başka alternatif de yok. Yani sosyalist alternatiflerin hiçbirisi, gerçek anlamda sosyalist olsalar bile kimi gruplar bu tür bir güce ulaşmış değiller. Tabii Mamdani'yi de destekleyen bir sermaye kesimi elbette var. Olmalı orada, yani Amerikan ölçülerinde olmalı derken ben desteklediğim anlamında söylemiyorum. Herhalde olmalı de anlamında söylüyorum. Yani vardır anlamında söylüyorum. Çünkü Amerika'nın tabii ki her yerde olduğu gibi birbiriyle çatışan sermaye grupları var. O gruplarından birinin tercihi de Mamdani olabilir ama halktan bir teveccüh gördüğü, seçmenden bir teveccüh gördüğü Mamdani'nin çok açık. Bu teveccühü parayla sağlayamazsın. Sermayenin parasıyla da sağlayamazsın. Sermayenin bir kesiminin desteği vardır ama o aldığı oylar gerçekten hak ettiği, alma konusunda ikna ettiği kesimlerin oyudur. O açıdan yani çok da kayıtsız kalınabilecek bir şey değilmiş gibi görülüyor. Tabii ben bir uluslararası ilişkilerciyim. Bu seçim zaferini uluslararası ilişkiler disiplini açısından farklı değerlendirebilirim. Tabii ki bir siyaset bilimci, siyaset bilimi disiplini açısından başka türlü değerlendirebilir. Seçmen davranışları üzerine çalışan bir siyaset bilimci başka türlü değerlendirebilir. O nedenle farklı farklı değerlendirmeler kuşkusuz olacaktır. Ama herhalde bu değerlendirmelerin çıkıp geldiği ortak nokta ortada bir başarı olduğudur.